Bu uygulamada sizlere Power BI Desktop üzerinde alan grafiklerin, area grafiklerin kullanımını göstermek istiyorum. Yine devamlı kullandığımız bir satışlar verimiz var. Yıllık satışlar verisinin olduğu test verileri, uygulama verileri diyelim. Buradan satışlar sayfasındaki verileri herhangi bir değiştirme, düzenleme yapmadan doğrudan Power BI ortamına alıyorum. Evet, burada işte alan grafiğimiz, burada area grafiğimiz iki şekli var. Bir tanesi normali, diğeri de yığılmışı. Bir anlamda aynı sütunlarda olduğu gibi belki line'da olmayan seçeneği var. Bir de bunun yığılmışı var. Zaten ona çeviririz. Birden çok seri olduğunda anlamlı olacaktır. Aslında line grafik için, yani area grafik için, alan grafiği için söyleyeceğimiz şey aslında birebir çizgi grafikle aynı diyebiliriz. Hani onun içi dolusu gibi. O anlamda da özellikle eğilim gösterirken, yani artış, azalış gibi zaman içerisindeki bir değişimi göstermek için kullanabileceğiniz yine güzel bir grafik türü diyebiliriz. Hemen alalım. İşte tarih verimizi atıyoruz. X ekseni var bu arada. İşte onlar aylar olsun diyelim ki. Tabii çeyrekli, günde istediğinizi seçebilirsiniz. Buraya da tutar diyelim. Görmüş olduğunuz gibi işte burada tutarlarımın aynı şey grafik gibi şeylerimizi de alalım. Data label'larını, veri etiketlerinde bu şekilde gösterebileceğimiz bir grafik türü. Ufak bir efekte verelim. Basit bir renk, biraz şeffaflaştırma vesaire. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi grafiğimizi oluşturduk. Y eksenine, X eksenine, ikinci eksen aynı şekilde şeydeki gibi kullanılabilir. Bir diğer şeyini kullanabiliriz burada yığılmış olduğu için. Mesela neleri görelim? Fiyatlar olabilir, adetler olabilir. Hani ne kadar tutarlı bilmiyorum ama adetleri de aldığımızı düşünelim. Hani hem tutarları hem adetleri görüyoruz. Bunu böyle yapabildiğimiz gibi bakın iki ayrı seri, bunları yığılmış olarak da götürebiliriz. Yani her ayki o ve onun üst üste gelip işte 50.000 olması, öbüründe de bildiğiniz gibi ayrı ayrı gösterilmesi şeklinde düşünebilirsiniz. Yine ikinci eksen için kullanılacaksa, biliyorsunuz ikinci eksene niye ihtiyacımız olabilir? Ya bunun yanına bir de kar oranımı koyayım, bilmem neyi koyayım diye çizgide yapmıştık ama bir kere daha yapabilirim. Bu şekilde kullanabiliriz. Onun dışında yine kullanabileceğiniz biçimleme araçlarını, eksenlerin biçimleri, işaretleme vesaire. İşaretler dediğimiz yine aynı şekilde şu davaların indicators'a, yine satırlar dediği her bir satırla ilgili buradan seçebileceğiniz şeyin işte daha değişik, daha şekillerde gösterilmesi. Bakın basamaklı seçeneği varmış. Çok güzel. Yine renklerinin değiştirilmesini buradan yapabiliyoruz. Ben size daha anlamlı olacak bir yine ikinci eksen kullanımı yapayım. Ondan sonra burayı da sonlandırmış olalım. Bakınız satışlarımızı gördük. Aylık artışlarımızı, adet artışlarımızı. Hemen veri bölümüne geçelim. Kendimize madem maliyet tutarı var, burada bir de normal tutar var. Biz bir kar oranı çıkartalım. Hemen yeni sütuna gidiyorum. Kar oranı diyorum. Tek tırnağa bastım. Hemen burada T tuşuna basıyorum. Satışlar tutarı bölü dedim. M tuşuna da basabiliriz ama buradan gelelim. Şimdi M'ye bastım ve maliyet tutarını almış oldum. Tutarı maliyet tutarını bölüp biliyorsunuz bir yüzdesini almak için önce bölüm yapılacak, sonra eksi 1 bir yüzde oranı bulduk. Yani maliyetin ne kadar şeyinde diye %11 fazlası gibi tutar anlamına geliyor. Yüzdesini verip artık rapor bölümüne geçebiliriz. Bunu da ortalama olarak şimdi buraya atarsak bu eksenle hiçbir şey görünmeyecektir. Bunları zaten ikinci eksenle şunlarda işliyor olacağız uygulamalarda. Bakın anlamsız bir şey çünkü 0.11 var burada. Oysa bunu buraya alaraktan, tabi ortalama olarak alaraktan gördüğünüz gibi işte o anlamlı bir veri elde ettik. Hem satışlarımız hem de şekilde şuraya giderek veri etiketlerimizi daha koyu hale getirebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde veri etiketlerine gidelim. Açalım. Ondan sonra seçenekler değere gidelim. Şöyle yapalım. Yüzdeleri daha iyi göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi burada hem aylık satışlarımızı, aylık adetlerimizi, maliyetlerimizi vesaire bununla ilgili de kar oranını her ay gösterdiğimiz bir grafik çalışması yapmış olduk. Bir diğer uygulamamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.